Herkese merhaba, bugün LGBT bayrağı açan ve onları destekleyen K-pop idollerine bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beni desteklemek için videoya like atarsanız çok sevinirim. Blackpink bu konserinde LGBT bayrağı açmıştı ve onları desteklemişti. Red Velvet'ten Yeri bir konserde LGBT bayrağı açtı. "Aşkın rengi yoktur" yazan bir kazak giymişti. Sunmi bu konserde LGBT bayrağı açarak onları desteklemişti. Red Velvet'ten Seulgi de LGBT bayrağı açarak onları desteklemeyi unutmamıştı. Son olarak The Boyz konserlerinde LGBT bayrağı açarak onları desteklemişti. Birçoğunuz LGBT'nin ne demek olduğunu merak etmişsinizdir. LGBT gay olan insanların birlikte olmasına deniyor. Bazı insanlar gay insanlara farklı bir bakış açısı ile baktığı için K-pop grupları ve idoller LGBT'yi desteklemek için bayrak açılıyorlar. LGBT hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için Google'dan LGBT nedir yazarak bilgi edinebilirsiniz. Sanırım bu video türünü ilk defa ben yapıyorum. Yani benden önce yapan bir kanal var mı bilmiyorum. Eğer varsa özür dilerim. Araştırma yapmadığım için bilmiyorum. Sizler de LGBT hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.